İlk olarak Emre Mor transferiyle başlamak istiyorum isterseniz. Artık Sarı Lacivertli ekip mutlu sona çok yaklaştı. Son duruma şöyle bir göz atarken söyleyeceğimiz neler var? Bakıyorum aslında bunların hepsini sen söyleyebilirsin Volkan Demir. O yüzden sözü sana bırakayım. Hiç ben okumayayım kağıttan, sen anlat izleyicilerimize.
Yani dün itibariyle iki kulüp arasındaki artık prensip anlaşması olan konuda son noktaya konulmuş durumda. Son nokta konulmuş durumda. 2 milyon euro deniyor. Tabii o açıklanmayacak, onu da söyleyeyim yani tahmini konuşuyoruz bunları. 2 milyon euro civarında bir bonservis ödemesi yapılacağı söyleniyor. Emre Mor kısmıyla da cephesiyle de anlaşılmış durumda. Yani Fenerbahçe transferi teknik olarak tamamladı. Ama biliyorsun ki Abdülkerim Bardakçı transferinde de benzer bir durum. Tabii ki orada oyuncuyla henüz anlaşma sağlanmamıştı ama ilk görüşme olumlu geçmişti. Daha sonra oyuncunun farklı talepleri olduğu için Fenerbahçe'nin vazgeçme ya da geri çekilme durumu, çekingen davranma durumu oldu. Galatasaray devreye girip almıştı. Burada da oyuncu tarafıyla da anlaşıldığı bilgisi geldi. Karagümrük Kulübü ile zaten hani Süleyman Hurma, Ali Koç arasındaki biri zaten Kulüpler Birliği Başkanı, diğeri Kulüpler Birliği Başkan Yardımcısı şu anda. Zaten aralarındaki ilişki son derece iyi. Şöyle bir şey duydum. Bunu teyit ettirmedim. Bunu yani net %100 bilgi gibi algılanmasın. Bu transferin bir parçası olarak da algılanmasın. Bir oyuncu Fenerbahçe kiralık veya belki gençlerden bir tanesini ilk satın alma hakkıyla falan verebilir. Bir takas gibi düşünmesin ama hani bir iyi niyet, bir centilmenlik gibi bir hareket olabilir. Mesela Tisserand çok konuşuluyor işte ayrılabilir falan diye veya Kolker. Böyle bir oyuncu olabilir. Veya genç bir oyuncu olabilir. Bir oyuncunun da verilme ihtimali var deniyor. Bugün ben açıklanmasını bekliyordum. Şu ana kadar ses yok. Muhtemelen yarına kaldı.
Yani hiç belli olmaz. Bizim saatlerimiz genelde açıklamaların olduğu saatler olabiliyor.
Yok, Fenerbahçe genelde akşamüstünü tercih ediyor. Ana haber. Sinem'in saati <laughs> genelde. Fenerbahçe Sinem'i tercih.
Ama
Galatasaray genelde seni tercih ediyor.
Buruma son sayfada açıklandı.
Öyle mi? Doğru. Evet doğru, geç açıklandı. Ha Buruma, evet doğru, geç açıklandı.
Sen de bağlandın bize, konuştun.
Doğru doğru.
Biraz B12 mi Volkan? Sen bana bunu söylemiştin, ben de sana söyleyeyim dedim.
Bak. B12 bende var. Bende eksiklik var çok net.
<laughs> Bu kadar çok şey takip edip olmaması.
Yani.
Tabii canım, şaka yapıyoruz bir yandan. Yani olabilir tabii ki bütün takımlardan gelişmeler her an her dakika, saati çok belli olmuyor. Bazen orada tabii biraz bizim haberi erken vermemiz etkili olmuştu Buruma transferinin duyurulmasında.
Tabii Ahmet Selim'in o bağlantıyı yapması.
Evet sevgili Ahmet Selim'in.
Bağlantının ardından bir açıklama gelmişti galiba.
Evet, açıklama gelmek durumunda kalınmıştı.
Tamam, peki Emre Mor'la ilgili izleyicimizin bir yorumuyla Burak Kural senin de görüşlerini almak isterim.
Evet.
Yine konuşursun detayları Volkan. Ramazan Kaya, Emre Mor yanlış kulüp seçti. Bence kimin yerine? Bence kimin yerine oynayacak? Bir sezon 10 üzerinden maksimum 7 oynadı. Bir sene daha kalmalıydı demiş. Ne düşünüyorsun? Yanlış takım mı? 11'de ne kadar şans bulur?
Şu an Fenerbahçe'nin sağ kanadında oyuncu yok doğru düzgün.
Evet.
Orada bir tek geçen sezon oynamış İrfan Can var. İrfan Can sağ kanat değil.
Ama İrfan Can'ı da ortada oynatırsa orta sahadaki oyuncuları nasıl kullanacak?
Evet, bayağı bir zor bir durum.
Sanki İrfan Can'ı mecbur sağ tarafa...
Bir defa hocanın ne oynatacağı belli değil ki. Şimdi 4-1-3-2 mi oynatacak? Yani 4-1-4-1 mi oynatacak?
İkisini de oynattı iki maçta.
Yani şimdi onu 4-2-3-1 mi oynatacak? Ne oynatacak? 4-3-3 mü? Ben de bilmiyorum. Hoca da henüz karar vermedi.
4 net ama 4 net.
Yani bir tamam, bir 4 var.
Bir 4 var.
Yani ama şimdi kanatlı oynayacağı zaman sağ kanatta şu an doğru düzgün Fenerbahçe'nin orada net bir kanat oyuncusu yok.
Evet.
İrfan Can playmaker'dan çevrilmiş, evrilmiş bir kanat oyuncu. İçe kat eden kanat oyuncusu şeklinde oynadı. Yalnız oraya Emre net bir kanat oyuncusu biliyorsun.
Evet.
Ters ayaklı orada. Hocanın da zaten iki beki de ileri çıkarttığını, kanat oyuncularının da içeri girmesini, oraya yoğunlaşmasını, hafif space'lere yoğunlaşmasını istediğini biliyoruz. Bu bağlamda baktığında uygun bir transfer. Bir de yerli oyuncu. Şimdi zaten üstüne uzun uzun konuşulacak konu bu yabancı, yerli mevzuları. Yerli bu kadar önemliyken Emre Mor da 2 milyon euro çok büyük para değil bence. Tabii ki bizim için büyük para da Emre'nin geçmişi, potansiyeli bir daha bir 2 milyon euro yatırılır mı Emre için dediğinizde yatırılabilir. Yani bu başarılı olacak anlamında veya ben bu transferi tasvip ediyorum, çok iyi oldu anlamında konuşmuyorum. Detayları konuşuyorum. Burada kendi yorumumu anlatmıyorum. Teknik yorum yapıyorum. Dolayısıyla sağ kenara alınacak ne vardı? Geçen sezon yerlilerden kimdi?
Halil Akbunar diye sayabilirsin.
Evet. Başka?
Yani çok iyi bir sezon geçirmedi o da.
Evet, kötü bir sezon geçirdi Halil.
Onun dışında da böyle çok net Türk Yunus'u nereye alıyorsun?
Yunus Akgün'ü alabilirdi. Yunus Akgün'ü alamaz.
Yunus'u alamazsın.
Yani işte hani Yunus Akgün vardı.
Cengiz Ünder'i alabilirsin. Türk olarak söylüyorum. Cengiz Ünder'i alabilirsin. O da imkansız.
Yani şu konuştuğumuz 3 kişinin ikisini alamazsın değil mi?
Evet.
Demek ki alamıyorsun.
Evet. Üçüncüyü aldı zaten.
Yani alacağın oyuncu Emre Mor. Böyle bakmak lazım. Yani Emre Mor yanlış takıma mı geldi? Yani şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş'a gelen ve istenerek gelen bir oyuncu. Takastan falan bahsetmiyorum. İstenerek gelen bir oyuncu yanlış bir takıma gitti diyemeyiz.
Ya bir oyuncu için, Türk pasaportu taşıyan herhangi bir oyuncu için dört büyük takıma giderek yanlış yaptı demek bilmiyorum. Ha şöyle mesela Galatasaray'la Beşiktaş da ister aynı anda ya da Trabzon'la Beşiktaş ister aynı anda. Hani onu değerlendiririz.
Ama zaten öyle bir
Mesela Trabzon'a gitse yanlış takıma gitti derdim.
ihtiyaç.
Visca var orada.
Galatasaray'a da
Galatasaray'a gitse
Ben onu bile demezdim biliyor musun?
olmazdı.
Niye? Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde elenirse Avrupa Kupası var.
tabii ki.
Kupa var. Visca. Ha diyeceksiniz ki Visca 50 maçta oynar. Tamam da 50 maçın ne kadar %100'üyle oynar?
Doğru.
Orada onu dinlendirmek, yorulduğunda çıkartmak. Çünkü Visca da mesela bu sezon ikinci yarı bazı maçlarda çok kötü oynadı.
Evet.
Yani gerçekten çok kötü oynadı Volkan. O zaman hemen yerine atabileceğim bir oyuncu olması açısından ona bile ben şey demezdim yani.
Şimdi yanlış takıma gitti. Mesela Beşiktaş'a mı gitseydi? Raşit Ghezzal var o bölgede.
Evet.
Kerem'le Yunus var. Hadi Yunus'u alternatif yaptın. Orada 11 oyuncusu olabilir. Bir
Ama Yunus'u kesebilir mi? Yani şu an bu kadar güçlü geldi Galatasaray.
işte yani hadi en zayıf orası diyebiliriz. Evet. Ama burada net bir durum var. Senin söylediğin İrfan Can'ın oraya evrilmesi, devşirilmesi durumu var. Orada bir oyuncu yok. Orada bir boşluk var.
Peki.
Net yok.
Emre Mor da doğal olarak orayı seçti. Bence dört büyükten birini seçecek olsam, hani dördünde teklifi olup bir tanesini seçecek olsam ben Fenerbahçe'yi seçerdim Emre Mor'un yerinde olsam. Çünkü orada adam yok Fenerbahçe'de.
Evet, oynayabileceği bir yer. Peki Osman Bey yazmış, Fenerbahçe yine oyuncuları bünyesine doldurdu demiş. Jesus'un kafası karışmasın yazmış. Oyuncu transferlerinin fazlalığı, mevki olarak çok fazla oyuncunun olması.
Valla yani bunu haberleştirdik de yani çok fazla oyuncu var. 43-44 işte son gelenlerle artık sayısını tam şey yapamıyorum ama 43-44 kişiye
Ve her sezon bir böyle oluyor.
geçen sene de var tabii canım. Geçen sene daha bile fazla 50 küsürdü.
Bunu
Bu yıl biraz indirilmiş hali bu ama yani gerçekten hani bu oyuncu fazlalığı durumunun bir çözüme kavuşturulması lazım. Çok büyük sıkıntı bu Fenerbahçe'de. Ya antrenman yapamazsın. Yani sen saha içini daha iyi konuşabilirsin.
Tabii canım, tabii.
Hani antrenman performansını bile etkiler teknik adam. İstediği kadar tecrübeli olsun.
%100.
Tabii.
Her oyuncuyu gözlemlemek istersin. Her oyuncunun performansına bakmak istersin.
Ve bunu yaşadık. Çok özledim Volkan. Lafını kestim ama bunu bir takımda isim vermeyeceğim ama yaşadık.
Estağfurullah.
O sene biz ayrıldık ama ondan sonra o takım o sezon küme düştü.
Gibi. İşte bence etkiler. Yani antrenman performansını %100 etkiler. Şimdi burada Jesus zaten karar aşamasında bir noktada. Onu söyleyelim. Yani Jesus şu anda tabii ki yaş olarak, tecrübe olarak bu kelime biraz garip kaçabilir ama Fenerbahçe'deki staj döneminde gözlemliyor şu anda. Kim ne yapıyor? Kimden ne alabilirim? Bunları heybesine dolduruyor bu dönemde. Şu anda <clears throat> şans vermediği oyuncu yok. Yani takımda kalma ihtimali sıfır dahi olmayan. Yani benim takımda kalma ihtimalim daha yüksek Max Meyer'den. Çünkü ben takımda değilim. <laughs> Onun takımda kalma ihtimali sıfır dahi değil. Ama ona bile şans verdi mesela hazırlık maçında. Çünkü ya biraz da hani bu bakışı, hayata bakış açısıyla alakalı adaletsizlik olur Eğer sahaya çağırmazsam oyuncuları diye söylemiş. Şimdi bu adaletsizliğin de önüne geçmek için hepsine şans verdi. Ama bunları yavaş yavaş ben mesela birkaç gün içerisinde belki yarın, belki cuma bir 4-5 tane bekliyorum.
Peki izleyicilerimizden sorular geliyor. Onlarla biraz devam edelim. Sonra haberlerimize göz atacağız. Tufan Bey, Tufan Oduncu yazmış. Volkan Bey'e sorar mısınız diyor. Yapılan 3 transferde hücuma yönelik ama bu orta saha ve ilerideki futbolcuların savunmaları, rakibe basmaları, rakibe pres yapma konusunda ve omuz omuza mücadelelerde fiziksel güç olarak defanstaki futbolcuları hariç zayıf kalmıyor mu? Yani güç konusunda şu anda yapılan transferlerle ortalamanın gerisinde mi demek istemiş Fenerbahçe.
İzleyicimize biraz daha kısa cümle kurmasını öneririm. Yani nokta koyabilir bazı <laughs> noktalarda.
Serdar olsa şey derdi, nasıl sığdı bu kadar karakteri? Sığmış vallahi.
Yani nokta koyulabilir. Soruya yanıt olarak da şunu söyleyeyim. Yani iki tane maç izledik daha çok yeni.
Evet.
Benim Lincoln'le ilgili görüşüm olumlu. Bilmiyorum sen izleyebildin mi?
İzledim.
Özellikle sol önde daha çok beğendim. Sol çizgide ya da diyelim. Yani 4-1-3-2'nin solunda daha çok beğendim. Hem işte iki tane duran toptan gol attırdı. Onun dışında işin savunma boyutuna da arkadaşımızın vurgu yaptı, izleyicimizin vurgu yaptı. İşin savunma boyutuna da mümkün olduğunca gelmeye çalıştı. Mümkün olduğunca Novak'a yaklaşmaya çalıştı. Ve fena bir görüntü vermedi bana. Bir kere hem orta saha özelliği taşıdığı için hem de fuleli bir oyuncu olduğu için orada olduğu zaman, yani o çizgiye biraz daha açıldığı zaman önü daha boş kalıyor. Orta saha kalabalığında kaybolmuyor ve de ekstra bir orta saha oyuncusu olarak bir alternatif yaratıyor Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe orta sahasına pas opsiyonu yaratıyor. Pas yüzdesi zaten yüksek. Sol ayağı çok iyi, çok başarılı. Adam geçme kabiliyeti de var. Yani o çizgiye kadar inip ya da ceza sahası çizgisinin yakınına kadar inip orta yapma yeteneği de var. Benim gördüğüm kadarıyla bu tabii çok yeni bir gözlem, çok yeni bir oyuncu izliyoruz. Daha %100 fikrimiz oluşmadı ama benim gördüğüm kadarıyla sol çizgide daha faydalı olabilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin zaten geçen sezondan kalan en büyük miras ne Fenerbahçe'ye? Crespo, Zayt, Mert Hakan bence. Yani 13 kilometre civarı koşan ve bununla birlikte skora gol asist olarak katkı yapan Zayt 9 gol. Mert Hakan galiba ya birinci ya ikinci asist krallığında öyle bir ikinci yarım, ligin ikinci yarısının lideri de toplamında ya ikincisi ya üçüncüsü öyle bir şeyi var. Gol asist konusunda katkı veren bir orta saha ve üstüne üstlük koşu istatistikleri de çok iyi.
Bu orta sahayı bozmadan ya da işte buna daha iyisini katarak Lincoln'u kanatta kullanabilir mi? Kullanabilir. Bana mantıklı geliyor. Şimdi işin savunma boyutunda yapacak oyuncu var, yapamayacak oyuncu var. Yani İrfan belli seviyede yapar. Emre Mor belli seviyede yapar. Başka kim var mesela sayabiliyor? Zayt yapıyor. Mert Hakan yapıyor.
Zaten evet.
Bruma belli seviyede yapar. Bruma yani belli seviyede yapar. Sıkıntılı oyuncular var. Tabii ki bunların tamamı zaten %100 işin savunma boyutunu da yapsa çok daha farklı noktalarda olurlardı. Avrupa'nın çok önemli kulüplerinde forma giyebilirlerdi.
Peki devam edeceğiz.